Çok sevindim. Yani böyle bir çocuğa sahip olduğum için ben iftihar ederim. Onunla gurur duydum. Gerçekten yani emeklerim boşa gitmemiş. Yani ben de öyle her zaman bir insanı doyurmak veya su vermek için her zaman bekliyordum. Ama böyle bir yazı aklıma gelmedi. İyi ki kendisi bu yazıyı yazdı ve herkesi böyle bir sofraya davet ediyorum. Yani bizim fazla vereceğimiz de yok. Biz ne yesek onu veririz. Bizimle beraber bir misafir oldu mu çok seviniriz. Ve bu herkes için örnek olmasını istiyoruz.
Bu köyde doğup büyüdük. Mesleğimiz çiftçilikle, tarlayla uğraşıyoruz. Bu yazımın yazmamın sebebi burada geçenlerde bir tane aile geldi. Belli ki susamışlardı. Utanıyorlardı niye bize su içme, su istemekten. Annemle onları fark ettik. Sonra kadın kocasına diyordu sen in su iç, su iste. Kocası kadına diyordu. Utanıyorlardı, çekiniyorlardı. Biz onları fark ettik, kendimiz götürdük onları. Onlara suyu. Sonra insanların çekinmemesi için buraya yazı yazmayı şey yaptım ben. Mardin'de özellikle her bölgeye nereye giderseniz gidin, hangi kapıyı çalarsanız çalın, size kapıyı açar ve önünüze ne yiyorlarsa aynısını koyarlar. Su yerine başka şeyler de isteyen var. Geçenlerde bir tane araba durdu. Bize hastamız var, dut alabilir miyiz dedi. Dut pekmezi yapacaklar. Siyah dut. Hastamız var, sizden biraz dut alabilir miyiz dedi. Buyurun dedik. Kapıyı, yazıyı görmüşler. Ya, ekmek yerine bize ekmek falan lazım değil, dut lazım dedi. Buyurun geçin dedik. İstedi, verdik yani.
Acıkmış veya susamışsan çal kapıyı. Gel su iste.
Başta kendi ailem olmak üzere biraz şey karşıladılar. Biraz tuhaf karşıladılar. Biraz yani şey yapmak istemediler. Yazı yazmamı istemediler. Sonra ben ailem dahi herkes benimle gurur duydu. Bu düşünceyi ve her insanda bu düşünce olmasını istiyorum. Herkes kendi elinden gelen her şeyi yapsın. İyiye dair. Yerli yabancı olsun. Başta bizim hemşerimiz her zaman gelebilir. Dışarıdan gelen yerli veya yabancı insanlar. Her zaman kapımız açıktır. Buraya gelebilirsiniz.